Sayın Özkan.
Teşekkürler Sayın Başkan. Barikay hakikat müsademe-i efkardan tezahür eder. Yani hakikat güneşi fikirlerin çatışmasından doğar. Demokrasilerde ana muhalefetin doğruyu göstermek ve teşvik etmek, yanlıştan da sakındırma ödevi güneşin doğuşuna hizmet etmelidir. doksan yılı aşkın siyasi geçmişiyle övünen C H P'nin Genel Başkanı'nın dün grup toplantısında Sayın Bakanımız Sema Ramazanoğlu'na siyasi etik kurallarını yok sayan açıklaması kadına karşı şiddet teşkil eden bir suç eylemidir. Başta C H P Genel Başkanı'nın eşi dahil C H P üyesi tüm kadınların yüzünü kızarttığı aşikardır. Milletimizi de derinden üzmüştür. Bu konuşma nedeniyle özür dilenmediği gibi C H P grubunda alkışlanması ve arkasında durulması milletimiz nezdindeki yarayı derinleştirmiştir. Eminim tüm C H P'lileri üzen bu açıklama karşısında derhal özür dilenerek yapılacak istifa kesinlikle en doğru olacaktır.